Ha, tamam.
Merhaba, sizlere spor salonu üyelik yönetim sistemi projemizden bahsediyor olacağım. Bu proje spor salonlarının üyelik planlarını ve rezervasyonlarını kolay bir şekilde yönetebilmek için tasarlandı. Kullanıcılar üyelik planlarını görüntüleyip satın alabiliyor, rezervasyonlarını oluşturabiliyor ve rezervasyonları oluşturduktan sonra da adminler, hani admin kullanıcılar da tüm bu işlemleri kontrol edebiliyor. Projemizde ASP.NET Core MVC Framework ile geliştirdik ve veri tabanı olarak da MS SQL Server, Microsoft SQL Server kullandık. Şimdi projenin yapısından bahsediyor olacağım. Şu an ekranda Visual Studio'da açık olan bir çözüm dosyamızı görüyorsunuz. Projeyi MVC mimarisine uygun olacak şekilde tasarladık. Şimdi Models, Controller ve View dosyalarından bahsedeceğim. Model klasörü, Models klasörü. Şimdi burada projede kullandığımız veri modellerini içeriyor. Örneğin Session Reservation dosyası rezervasyon bilgilerini, Membership Plan ise üyelik planlarını temsil ediyor burada. Diğer örnek Controller klasörü. Burada da kullanıcı ve admin işlemlerini yöneten kontrolcüleri tuttuk. Örneğin Admin Controller'da admin panelindeki işlemlerin içerdiği bir dosya. Ya da Session Reservation Controller ise de rezervasyonları yönetiyor. Üçüncü adımda View klasörü. Burada da oluşturulan kullanıcı arayüzleri yer alıyor. Yani her kontrolcüye bağlı olarak çalışıyor bu sayfalar ve bu klasör altında tutuluyor. Örnek, yani üyelik planlarını listelemek için bir planımız var. Ayrıca da rezervasyon işlemlerini kontrol etmek için farklı sayfalarımız var. Sirin bunlardan bahsedecek birazdan. Üçüncü, hani diğer maddemiz de Data ve Migration klasörleri. Burada da veri tabanı işlemlerini yönetiyoruz aslında. Şimdi de bu yapıyı gördükten sonra artık projenin çalışmasını Sirin size arayüz ekranından canlı bir şekilde gösteriyor olacak.
Merhaba. Şimdi projeyi çalıştırdığımızda kullanıcıya ilk çıkan sayfa giriş sayfası olacak. Bir de buradan ayrıyeten kayıt olabiliyor. Yeni bir kullanıcı ile kayıt olalım. E, e, aynı kullanıcı ile tekrar kayıt olursak e, daha önce kayıtlı olduğu için başka bir kullanıcı adıyla girmesi gerekiyor. Şimdi kayıt olduğumuz kullanıcı adıyla girelim.
Gördüğünüz gibi başarıyla giriş yapabildik. Buradaki sayfada kullanıcı üye paketleri, var olan üye paketleri görüntüleyebiliyor, görebiliyor. Satın aldığı paketleri şu an satın aldığı paketleri olmadığı için henüz bir paketimiz bulunmamaktadır diyor. Satın aldığı paketlerin rezervasyonlarını yapabiliyor. E, şu an mevcut olan üye paketlerini bir tanesini satın alırsak buradaki e, üyelik paketinin detayları mevcuttur. Plan adı, açıklaması, fiyatı, süresi işte ve seans sayıları. Sepete ekle butonuna bastık, tıkladığımızda e, sepeti e, sepete ekleniyor. Bu sayfada sepet sayfasında kullanıcı yanlışlıkla bir paket e, ekliyorsa direkt kaldırabiliyor. Tekrar bir e, plan satın alalım. Satın al butonuna tıkladıktan sonra ödeme işlemlerinin bilgisini girdikten sonra satın alabiliyor. E, üye paketlerini satın aldığı üye paketlerini görebiliyor. E, bu üye paketlerine ait rezervasyonları da yapabiliyor. Seans seçebiliyor. E, istediği tarih, istediği saat aralığı. E, yanlışlıkla bir e, ya da yanlışlıkla eklerse seansı silebiliyor veya tekrar seans seçelim. Burada da tarih ve saat, seansın tarihini ve seans saati e, geçerse seans kullanıldı diye bir işlem görebileceğiz burada. Çıkış yapalım ve admin kullanıcı ile giriş yapalım. Admin panelinde admin işlemlerini yapabiliyor. Üyelik paketlerini yönetebiliyor, kullanıcıları yönetebiliyor ve kullanıcıların aldığı rezervasyonları görüntülebiliyor. Üyelik paketlerini yönetip geldiğimizde burada admin var olan paketleri düzenleyebiliyor veya silebiliyor. Yeni paketleri de oluşturabiliyor. Onun dışında kullanıcı var olan kayıtlı olan kullanıcıları da bilgilerini de görebiliyor. Kullanıcı adı, e-mailini düzenleyebiliyor ve var olan kullanıcıları da silebiliyor. E, rezervasyon kullanıcıların aldığı rezerv seansları görebiliyor. Onların saatlerini veya tarihlerini de düzenleyebiliyor.
Bu arayüz ve az önce gösterdiğimiz kod yapısıyla birlikte MVC mimarisine uygun olarak bir spor yönetimi üyelik sistemi oluşturup projemizi tamamladık. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Evet.